IĞDIR'da, Atatürk Caddesi, Sağlık Müdürlüğü karşısında park halindeki otomobilin üzerine ağaç devrildi. Iğdır merkezde, asırlara meydan okuyan ve belli sayıda kalan kara ağaçlar, bir zamanlar sayısız kuş çeşidine ev sahipliği yapmaktaydı. Üzerinde leylek, balıkçıl başta olmak üzere adeta kuş cenneti olan, işte o ağaçlardan biri, çürüme sonucu, ağırlığı daha fazla taşıyamadı ve park halindeki aracın üzerine düştü. Düşme anında şans eseri insanlar zarar görmedi. Belki de aracın orada olması, olası bir can kaybını önledi. Dikkatle bakıldığında bir tona yakın bir ağırlığın tutunduğu gövde, uzun bir süre çürümeye maruz kaldığı, sağlam bölümün ise bu ağırlığı taşımaya yetersiz ölçüde olduğu gözlerden kaçmayacaktır. Olayın meydana geldiği cadde, bir saat süre ile trafiğe kapalı kaldı. İtfaiye ekipleri motorlu hızar ile, devrilen ağacı parçalara ayırmak suretiyle, kullanılamaz hale gelen hasarlı otomobili olay yerinden çektiler. Şehirde bulunan diğer asırlık ağaçların iyi bir kontrolden geçmesi, olası kazaları önleyecektir. Tarihin abideleri olan bu ağaçların da bakıma alınması, çürümelerinin ve kurumalarının önlenmesi gerekmektedir. Bu ağaçlar, yakın zamanda, bakımsızlıktan hızla çürümeye başladılar. Bir zamanlar, üzerinde geçmişi yazılı olan, künyeleri ile asırlık hayatlarını anlatan bu ağaçlar, insanlara şemsiye görevi, kuşlara yuva, şehre güzel bir görüntü sunmaktaydılar.